Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Yine ha buraya geldik buraya. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Cephanelik seksen K'da A K on iki ile yargı dağıtacağız inşallah. Şuraya çıktık. Buradan geliyorsun baba, bak bu taktiği unutmayın, tamam mı? Buraya atlıyorsun, geliyorsun buradan tak dokunuyorsun. Adamlar seni kapıdan girerken vuramıyor. Vuramıyor baba. Anlatabiliyor muyum? Adamlar seni vuramıyor. Bu taktiği yazın bir köşeye. Geliyorsun oradan çat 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 çıkıyorsun buraya geliyorsun. Geri sardırıp izleyebilirsin aslan kardeşim. Şuradan bir gizli belgemizi alayırız, alamayırız. Bu arada canlar ciğerler nasılsınız, iyisiniz? Oruç iyi geçiyordur umarım. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Verdiğiniz zekatları kabul etsin. Yaptığınız hayırları kabul etsin. Ulan Nihat Hatipoğlu gibi dua ettirdim az önce. Fark ettiniz mi? Ben oruç tutuyorum. Sizler de tutun. Tutmasanız da beni ilgilendirmez zaten ama tutun yani. Oruç kötü bir şey değil, güzel bir şey. Sağlığınız açısından da güzel bir şey. Cansınız. Kötü bir şey değil yani, tutun. Bir de arkadaşlar şu mübarek Ramazan'ın hürmetine her zamanki gibi sizlerden küçükten bir dilekte bulunacağım. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve şu an videomuza beğeni atmayı ve aynı zamanda hype puanları, artık puanımız düştü. Bot bir dur lan. Hype puanı sayımız çok düştü arkadaşlar. Bir de arkadaşlarınızla falan şu videoları paylaşın ya. Paylaşın, canımsınız.
Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Hadi aldık şuradan bir tane Hüseyin.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Hadi oğlum neredesiniz lan? İçinize kadar geleceğim, merak etmeyin, sizi patates edeceğim. Pusmayın oğlum ya. Posuyoruz abi. Pos posarak gitmem gerekiyor. Şu an badozlama dalarsam adamların nerede olduğunu bilmiyorum. Sikintiye düşerim. O çocuktaki bu bottaki bu sarı çantayı duydum. Duydum. Geliyorum baba. Uzakta bomba patladığı gibi ne yapıyoruz? Hızlıca koşuyoruz. Burada adam var. Buradan baktım. Bak. Bak oğlum buradan. Bak oğlum buradan. Bak bak. Bak. Hadi. Geldim.
Ne oluyor? Solumda kim, sağımda kim öldü? Beni biliyorlar mı oğlum bunlar? Kötü oldu bu. Bak bak çakala bak. Kafaya yemedi değil mi? Şu bombayı tut, rahat rahat kaçalım baba. Bu taraftan geliyor, biri buradan geliyor. Ananı avradını, öldük. Bak. Yat aşağı. Aynen kanka. Aynen. Geldin beni vurdun zaten. Bir akıllı siz varsınız amına. Güzeldi. Güzel, mermi tazelemem lazım ama bir saniye, geliyor mu bu? Altta da bir var. At at bombaları at. At. At! At! Bütün bombalarını at bana, tamam. Çaka ananı avradını, kafam yarıldı lan. Aa, kafası yarıldı. Abi kadın doğru söylüyor. Oy çocuk kıyıcı. Ananı avradını, öldük, falı var bir de bu çocuğun. Şş, kanka korkutma beni ya. Oğlum çocuk çok hızlı lan. Ama ben daha akıllıyım. O ne kadar hızlı olursa olsun. <laughs> Bazen hız iş yapmaz gençler. Akıllı oynamak gerekir, tamam mı? Çocuk ne kadar hızlı olursa olsun. Aklı olmadıktan sonra istediği kadar hızlı oynasın. Akıllı oynayacaksın bu oyunu. Çinliymiş Allah'tan. Türk çıksaydı üzülürdüm yani. Buraları keser koymazdım herhalde. Akıllı oynayacağım falan filan. Şu alttaki alttaki lafı duyduk abicim. Altta pusuyor. Pus sen pus. Pusma yapacağım en son beni öldürürsen eğer. Ben bir lootuma bakayım da baba. Çakal. Aynen aynen. Ben duymuyorum zaten. Sen orada yoksun yoksun. Ben bilmiyorum, duymuyorum zaten. Sen orada yoksun kankam. Mermisi de yarı diyor ama idare eder mi? Ettiği kadar abicim. Biz seni duymuyoruz kanka. Sen rahat rahat yürü orada. Şey gıdım gıdım geliyor sanki ben duymuyorum onu. Aslında sen orada yoksun. Hadi bismillah. Buradan alacağım çantadan bir şey var mı? Gel gel kanka. Biz duymuyoruz zaten seni, gel. Hadi oğlum şuradan bir yerden çık artık ya. Allah Allah. Yavaş yavaş yürüyorsun. Duymuyormuş numarası yaptım. Niye bakmıyorsun? Gel buradan. Hadi artık. Oğlum ya hızlı koş bari de anlayalım. Yavaş yavaş geldin, öl bari ha. Hele şükür ya. Hele şükür ya. Hele şükür ha. Neyse arkadaşlar, size zamanında bir hikaye anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Okulun en güzel kızı uzun eşek oynamıştık. Ve şöyle bir şey var. Şimdi bu kız okulun en güzel kızı olduğu için popüler olmak istiyor. İster istemez de yani böyle erkek talibi çok oluyor, tamam mı? Bizim de sınıfta olduğu için ben ne yapıyordum? Şu bombayı bir atayım. Bizim de sınıfta olduğu için kardeşim sorumlusu bendim. Ben de onun başlık paralarını alıyordum. Yoksa kimseyle çıkamazdı. Çıkacak çocuk bana başlık parası öderdi lisede. Güzel para yedim yani oradan. Hadi oğlum kemik.
Oy küp. Kinyasıma selam olsun burada. Batut. Batut Kinyas. Kinyas sen bulamadın. Bütün küpleri ben buluyorum herhalde. Dışarıda adamlar var. O neydi? Sanki bir ince ses aldım gibi ha. V P mermi severiz abi. Aynen. Ses aldım. Doğru duymuş. Batut neredesin? Kapıyı açtı. Ya oğlum yavaş yürüyerek gelmeyin ya. Harbi pusucu ha. Kankam senin loot'u çekelim. Evet, sahur, sahur için tarif veriyorum agalarım. Sahurda ne yapıyoruz biliyor musunuz baba? İki tane yumurta haşlıyorsun. Domates, bir tane sivri biber. Bak domates, sivri biber. Bir de kaşar peyniri vesaire. Beyaz peynir sevmiyorum ben. Genelde çeçil peyniri alıyorum. Ondan sonra yanına biraz salam. Tamam mı kardeşim? Bu sizi akşama kadar tok tutar. Akşama kadar tok tutar bak. Her gün yersen sıkılırsın tabi de. Yani daha sonra böyle sosisli mosisli de bir şey yapabilir. Şey, ertesi günde sosisli, o biberli sosisten yiyebilirsiniz. Ama biraz erken yiyin ki biraz su için susuzluğunuzu alsın. Bunu da yazın kenara. Bak yine tarif verdik ya Ramazan Ramazan. Ama bu ara spoonful mu tatlı denk geliyor sürekli böyle keşfette. Delireceğim ya. Yapamıyorum da beceremiyorum o kadar. Şöyle bayan izleyicimiz varsa yapsın da göndersin bize ya. Vallahi ablam, kardeşim bir yap spoonful mudur nedir onu yiyelim artık ya. Ya da ısmarlayın lan bir tane spoonful. Bra bra bu çocuk ne yaptı acaba ya? Şimdi gelir beni loot yaparken vurursun var ya, ana avrat söverim çocuk sana. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim bak. Ben sana söyleyeyim kardeş. Ana avrat söverim yani harbiden. Yapma. Sen git kanka. Şunları alalım buraya koyalım. Nasıl bir şey yapalım? Gel kankam. Gel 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 gel. Bak çanta arasak çanta bir tane çıkmaz. Çantamız var ya. Her yer çanta dolu.
Parçalarız onu da. A bir mermi. Yani kullanırız, iş görür. İş görür abicim, hiç yoktan iyidir. Bot. Ananı avradını al. Al. B S mermi sıktırdım bana ya. Ya bu botlardan çektiğim nedir biraderim benim ya. Yemin ediyorum var ya, bu botlar benim başımın belası ha. Sen git kanka. Bana mı deniyor bu? Bana denemiyor. Bana denemedi bu. Kur'an bana denemedi. Şunu boşaltalım, bunun içini dolduralım. Yer açılsın. Gel buraya kanka. Sen gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sağ bir yere sıktı bot da. Bakacağım sana kanka. O sağda bir yerde pusuyor sonradan gelen çocuk. Şu mermileri falan alalım. Lütfen ölmek istemiyorum abi. Bak pusarak vuracaksan vurma. Yapma, canını yerim senin bak. Az bir ses ver, ondan sonra sesini duyayım bir kere, bileyim yani sen oradasın. O zaman vur, helal hoş olsun derim ama bak şu an hani su içerken yılan bile dokunmaz derler ya. Loot yaparken yılan bile dokunmasın abicim şu oyunda ya. Lütfen oyun. Rica ediyorum. Allah Allah. Gördüm, orada bir şey gördüm. Buradan bakar eğer oradaysa. Eminim yani, gördüm orada. Sinsi çakal. La düşmüş. Lan! H S yemiş olması lazım onu. Şu Hacı Bekir lokumunu atmayalım. Gel kanka vurayım seni. Gelmiyor mu? Geri kaçıyor. Bizi uğraştıracak. Bizi uğraştıracak baba. Uğraşırız, uğraşırız. Problem değil. Problem değil. Kurban oldum. Haydi neredesin? Allah'ım bu kadar korkak oynayan birini görmedim ya. Benim kapıyı açmamı bekleyecek buraya ya da o buraya geliyor. Basmasam basacağım ya. Şimdi vuracağım bu çocuğu. Aynen ceasefire. Bak hem ceasefire diyor.
Görüyor musun çakalı? Hem ceasefire diyor hem ateş ediyor hem dibime giriyor. Oğlum ceasefire diyen adam geri kaçardı, bir şey yapardı yani. Bıçak gösterirdi. Çakal. Çakallara yem mi bırakacağız? He? Çakal. Seni gidi çakal. Gel. F iki bin. Muzzle gel. üç buçuk, üç X severiz abi, üç X. Mermileri kaç seviye ki? Canımız az. Orta kasayı açamadık bu çakalın yüzünü. Orta kasayı da açabileydik iyiydi ya. Güzel, bunu alırız baba. Bileklik. O S C on altıyı da alırız. İyi, fena değil loot ya. Loot tahmini alayım baba. Loot tahmini alayım. Bizim çantamız da vardı. Az çok izlediyseniz zaten. Loot tahmini alayım. Hani şimdi desem ki loot tahmini alayım. Loot'u en yakın bilene hediye vereceğim. Gider ilerleyip tip bakarsınız değil mi? Bakmayacağınızı bilsem söz yapardım yani. Canlı yayında olsaydık veya. Aa, canlı yayında yapabilirim buna. Loot tahmini alayım deyip yazacaksınız böyle. En yakın tahmin edene dörtlü kasa vereceğim canlı yayında. Canlı yayınlar her gün saat dokuz ila on arasında başlıyor. Kanalımızda oluyor. Canlar hepiniz davetlisiniz. Niye gelmiyorsunuz harbiden canlı yayınlara? Ben tahmin edeyim mi? Bundan da alırsam böyle bir buçuk milyon vardır ya tahminim. Ha, Türkmüş da bu. Çantayı... Oo, Lucenzo kardeşim benim ya. Seviyorum bu Lucenzo'yu. Ah lan, ölmüş kardeşim ya. Neyse, vuranları vurdum herhalde ya. İntikamını aldım. Aldım kardeşim intikamını. Rahat ol. Lucenzo kardeşim ya. Seviyorum bu Lucenzo'yu. İyidir Lucenzo. O Lucenzo o Lucenzo'dur herhalde. Ya beni tanıyıp da sevmeyen adamın tam var mı? Yok. Birkaç tane lavuk var sadece. Onları da kimse sevmiyor. Zaten onlar hep birbiriyle arkadaş. Okul çocukları. Buradan onlara da selam olsun. Haberler sizi. Hop. Yeter ulan yeter. Yeter ulan yeter. Neyse güzel. Bunun yanına bir maç daha sıkıştırır YouTube'a atarız. İzlersiniz yani. Bunu ilk maç yaparsak arkadaşlar yanında bir maç iki maç daha vardır. Videoyu kapatmayın. Direkt devam edin. Tamam. Hadi bakayım kaç K ile çıktık? Bismillah. Bir ananı bir nokta yüz otuz sekiz bin yani yüz kırk bin. Kötü. Kötü tahmin. Ben bir buçuk milyon dedim. Olmadı. Başaramadık abi. Neyi başaramadın oğlum? Neyse agalarım. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz diyeceğim. Videonun devamı vardır büyük ihtimal. Canımsınız. Kendinize iyi bakın.
Bir dakika diyorum, bir kırka gidiyor ya.
Abi bir kırk dedim, bir dakika demedin ki.
Bir dakika dedim amına.
Abi yayın geçmişe bak, bir kırk dedim. Adam olmalı biraz ya.
Ananı avradım, ne bomba attı lan. Oo bayıldım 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 bayıldım. Allah belanı. Şu botları kes, botları kes, botları kes.
Tut. Erdoğan tut sen.
Biriniz botları kes. Oğlum silah düzgün olan biri keseydi ya. Dört tane sargı var. Sen ne yapıyorsun orada oğlum? Evet. Sola sis atıyorum.
İlk baş baştaki M dört ver abi kaybım. Solda da bir şey yok. Aa. Oo,
Bir öldü, bir öldü.
I come back. Yes, of course. Give me the go. Give me the go. Give me the go. Lan. Kafayı yedik yine bak. Kendim deli ettim diye. Kaç kale çıktın lan?